Merhaba. Güneri'deki yol çalışması için belediye çalışanlarına çok teşekkür ediyoruz. Yalnız bu çalışmaya yakışmayan şeyler var burada. Yani yolun diğer tarafına baktığımız zaman gelişigüzel atılmış zibiller, işte yol kenarına koyulmuş konteynerler, at arabaları. Bunlar normal bu köy için. Ama bu yol çalışmasından artan hafriyatların da buraya dökülmesi çok can sıkıcı. Yani bu hiç yakışmayan bir şey. Şimdi belediye çalışanlarının yani götürüp bir kamyonla başka bir yere dökebilecekleri bir şeyi böyle hemen yolun diğer tarafına koyması çok utanç verici resmen. Yani ben burada yürüyüş yapan bir vatandaş olarak bir haftadır çok kızıyorum ve bu videoyu size çekmek istedim bu sebeple. Bir değil, iki değil. Bakın bir değil, iki değil. Bu yol kenarına o kadar çok atılmış ki. Yani bunu bir halktan biri yapmış olsa direkt ceza kesilir. Ama belediye yapınca ne olması gerekiyor ben bilmiyorum. Burası da yolun diğer tarafı. Bu alan seçim çalışmaları sırasında bu halka park olarak yapılacağı sözü verilmiş. Ancak şu ana kadar herhangi bir çalışma yok. Yani çalışma olmaması ayrı bir yana, yani buradaki görüntü kirliliği dehşet verici yani. Herkes çiftlik kurmuş, pisliğini yolun kenarına atmış. Üstelik burada da bir okul var. Hem burası değerlendirilip çok güzel bir park haline getirilebilir. Buradaki çocuklar burada güzel vakit geçirebilir. Gençler, yaşlılar. Yani güzel bir yer olabilir burası. Neden buraya el atılmıyor ya da burası için bir çalışma yapılmıyor?